Evet, bir de şimdi işin beyin kısmı var. Yani az evvel vücuda baktık, şimdi vücudu yöneten beyin var. Multiple skleroz, omurilik zedelenmeleri, beyinde löke iskemi, beyinde oksidatif stres, Parkinson, Alzheimer, lateral skleroz. Ne diyorsanız yani bunlar çok böyle beylik şeyler. Bunlara her birine muhtemelen e, beşer yüz dalı daha ayırabiliriz değil mi hocam? Yani ince ince her türlü şeyi koyabilir. Bunlar böyle paragraf başlıkları, bölüm başlıkları gibi düşünün. Beyin sağlığımız için doğru zeytinyağı çok önemlidir. Evet, bunlar için ne yapacağız arkadaşlar? Buna ayrı bir slide ama bu aklınızda ne olur kalsın. Her sabah aç karnına bir çorba kaşığı zeytinyağı için. Ne olur. Kendiniz için için, sevdikleriniz için için ve içirin. Lütfen. Çünkü bu sabah ekmek batırmak başka bir şey. Gıdalarınızda kullanmak başka bir şey. Başka yağ kullanmamak başka bir şey. Sabah aç karnına bir çorba kaşığı zeytinyağının ne olur? Siz de bu vaktimiz buna müsait değil, her çok detaya girmeye ama internetten bakın. Sabah aç karnına zeytinyağı diye ismini girin. Türkçe ile İngilizce milyonlarca destekleyen ve doğru yapılması gereken anlatacak yazıyla, makaleyle karşı, araştırmayla karşılaşacaksınız. Bu direkt sabah aç karnına içtiğiniz zeytinyağı direkt hücreleriniz bunu sebepleniyor, bundan nasipleniyor. Direkt. Yani neredeyse mideye gitmeden, bağırsaklara gitmeden çöz-, özümseniyor diyebilirim. Evet, ne olur içersek kalbinize çok iyi bakar. Kalp dokusunu ve damar çeperlerini korur. Dedim ya, direkt vücuda yayılıyor, mideye doğru düz gitmeden. Damar sertliğini önlemede etkili olur. Bu kalp için. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Bütün baştan aşağı bağışıklık sisteminize güç katar, destekler. Az evvel bahsettiğim ikiye kaç çıkar dediğim o. Bütün cilt, tırnaklar, saç ve kemikler için çok büyük faydasını görürsünüz. Ve bunun faydalarını çok ilginç bir şekilde, düzenli bir şekilde her ay böyle bir perize, bir kendi kendinize bir sözleşme yapın. Her sabah bir aç karnına bir çorba kaşığı için bir ayın sonunda vay be falan olmaya başlayacaksınız. Çok net söylüyorum bunu. Evet, ee, şarap grubu biraz böyle alkolle haşır neşiriz. Ee, şarap içenlerimizin yanında mesela ben rakı da çok severim, viski de çok severim. Ee, karaciğer sıkıntısı olabiliyor zaman zaman. Bunun için çok büyük faydası var. Evet, bağırsaklar ve kolon. Ee, şimdi ben Bülent hocama içiriyorum sürekli. <laughs> Zorluyorum böyle.
Bu da çok büyük faydalarını zaman içinde göreceksiniz arkadaşlar. Evet, anne sütü. Şimdi diyor, bu bir, bir yerde ben tartıştık biz bunu bir tane doktor hanımla. Ama ben ısrarla da bu slaytı e, çok minik değişiklikler dışında çıkartmadım. E, şimdi anne sütündeki bir sürü bebeği besleyen ürün, element zeytinyağında da var. Anne sütü yoksa zeytinyağıyla beraber karıştırılabiliyor. Keçi sütü değil mi? Keçi sütü ya da daha güzel pastörize olmuş bazı bir sütler zeytinyağı karıştırılabilerek, yani en azından beslemede anne sütü hiçbir şey anne sütü olamaz ama inek sütünden daha iyi olabilir.
İnek sütünden daha iyi.
Bak hocam söylüyor. İnek sütüyle zeytinyağını karıştırdığımız zaman nerede, anne sütü demek, demek doğru değil tabii ki. O doğa başka bir şey ama yine beslenme konusunda büyük bir adım atmış oluyoruz bebekler için. Hamile, anne yeni doğum yapmış ve sütü olan anneler için de zeytinyağı çok önemli bir konu. Sütlerinin verimini, sütlerinin besleyiciliğini kat be kat arttırıyor. Burada bebekler için faydalı lafını ama bir parantez açmak zorundayım. Özellikle doğru zeytinyağı. Doğru zeytinyağı boğazı çok yakar. Ve bu bebeklere asla verilmemesi gereken bir yağdır. Katı gıdaya geçmeye başladıkları zaman birer çay kaşığı mamalarına, yumurtalarına vesaire koyulabilir. Ama bunun dışında zaten o güne kadar katı annesinden ya da sütünün içine çok az bir miktar, çok az bir miktar. Ben hiç koymanızı tavsiye etmem. En azından doktor onayı olmadan. Çünkü yüksek polifenollü, çok faydalı olarak size, bize çok faydalı olan bebekler için boğazlarında nefes sorunu yaşayabilirler. Onun için dikkatli olmak lazım. Mesela piyasada satılır, bebek yağı diye satılır. Bazı üreticiler böyle bir uyanıklık yaptılar. İyi de yaptılar. Zannedersiniz ki en iyi yağ o değil. Çok iyi bir yağ olmadığı için o bebek yağı. Çünkü polifenol çok yüksek değil onda. Bebekler zorlanmasın diye bebek yağı diye ayrı bir sınıf koydular kendilerine de etiket yaptılar. Evet, anne sütü ve zeytinyağının e, dostluğu bu kadar önemlidir. Şimdi arkadaşlar, zeytinyağı nasıl üretilir? Buraya kadar bir şey var mı aklınızda? Şu neydi, bu neydi? Üretilir. Şimdi bizim e, Edremit Meslek Zeytincilik Meslek Yüksekokulu'nun mottosu bu. Kötü zeytinyağı yoktur, kötü yola düşmüş zeytin vardır. Yani e, hakikaten de iyi yetiştirilirse zeytin, iyi bakılırsa ağaç, iyi bakılırsa meyve, düzgün toplanırsa, düzgün sıkılırsa düzgün zeytinyağı et, elde etmemek mümkün değil. Sonuç düzgün olacaktır. Dolayısıyla kötü zeytinyağı yoktur. Her şey zeytinden başlar.
Zeytine iyi bakarsan iyi zeytinyağı elde edersin. Zeytine iyi bakmazsan iyi zeytinyağı elde etmezsin. İyi bakmak ne demek onları da göreceğiz şimdi. Yani tarımının işine fazla girmeden. Önce tabii her şey olduğu gibi zaten önce bakın şimdi ben buraya ne yemiştim? Yeşil zeytinler Ağustos sonundan Kasım. Ekim Aralık başına kadar olgunlaşma başlıyor. Kasım ve Mart arası dönem ise zeytinin hasat mevsimi. Bu Kasım tabii ki size söyledim ben on yıl önce Eylül'dü bu. Şimdi Kasım oldu. Bunu da yazmak zorundayım. Zeytin önce temizlenir. Sonra bir sistemi var bunun. Taş baskı diye olanı var. E, kontünü sistemi var. Aralardaki farkı da hemen geçeceğiz üzerinden. Burada eziliyor. Hamur hale getiriliyor. Hamuru bir tarafa, bir kara su diye bir şey çıkar burada. Kara susu bir tarafa, yağ bir tarafa ayrılır. Orada da işte bandır bandır ye. Mis gibi durum şey çıkar ortaya. En doğal, hiçbir şekilde kimyasal, ha bunları kimyasal katkılarda bulunup üretimi arttıranlar var. Onlardan bahsetmiyorum. Biz doğru zeytinyağından bahsediyoruz. Hasat, elle yapılması en makbulü bunun. Tabii kolay değil bu. Çok butik olmak lazım. Ha, şimdi geldik. Bugün hala bu sistem işliyor bir sürü yerde. Şimdi bizde bir şey vardır. Zeytinde duymuşsunuzdur ilgiliyseniz. Var yılı yok yılı diye bir şey vardır. Zeytinde var yılı yok yılı arasındaki en büyük fark da bu farkı oluşturan en büyük neden aha da budur arkadaşlar. Bu sopadır. Bu sopadır. Sen bir çocuğu döve döve yetiştirirsen çocuk da böyle güdük kalır. Şimdi öyle bir döve, döverek toplanıyor ki bu. Zaten kolay, dirençli bir şeydir, bitkidir bu. Dö-, dökersin bunu, döversin. Bir sene de ancak kendine geliyor. Ondan sonra topluyor. Evet, zeyt yapısında da vardır var yılı yok yılı. Ama aradaki fark normal şartlarda yüzde on, yüzde on beştir. Yani kocaman bir bahçede bin ağaçlı bir yerde yüzde on fire çok ciddi bir fire değildir. Normaldir bu zaten. Ama bunu yaptığımız zaman bu fire yüzde ellilere kadar çıkar. Yüz, hatta daha bu sene yok yılı. Bir de bu sene yok yılı ya. Bakmazlar zeytine zaten nasıl olsa yok yılı diye. Daha da beter yok yılına dönüşür bu sene. Ondan sonra bir sonraki sene toparlayacağım diye çırpınır durur gariban. Evet, ideal hasat bu. Bunu abartanlar da var. Ee, mesela ben de bunu yap, zaman zaman yapıyorum, o abartmayı ben de yapıyorum. İtalya'da, İspanya'da böyle butik çalışan yerlerde özellikle bu yere serilen bir ağ bu, bir ya da örtü diyelim. Bu örtüyü de yere değdirmiyorlar.
Bir metre yüksekliklerde kazıklarda o örtüyü tutuyorlar ki yerle temas, kumaş arada kumaş bile olsa sıfır olsun. Bir de şeyler var, onu da unutmayalım. Ara sıra belgesellerde belki ilgimizi çeker, makineler giriyor böyle, yelpaze açıyor, ağacı sallıyor falan. <clears throat> O bizim ağaçlarımıza uygun değil. Bizim arazi yapımıza da uygun değil. Ağaçlarımız bizim zeytinimize uygun değil. Arbequina ağırlıklı zeytinlerden İspanya'da bu yapılır daha fazla. Arbequina <clears throat> güzel bir zeytindir. Yağlık için üretilmiştir. Üretilmiştir diyorum çünkü fabrik e, laboratuvarlarda e, üretilmiş bir cinstir Arbequina ve ona uygun, çok bodurdur ağaçları, bodur ve tıktır. Oraya gayet rahat makine girer. Güçlüdür abi gövdesi. E, sıkar, salk, silkeler ve toplar. Bizim öyle bir ağacımız yok. Arbequina Türkiye'ye girmeye başladı. E, merak eden arkadaşlarımız, şey, hevesli insanlarımız girdi. Fena sonuçlar da almıyorlar. Evet, o, e, dünyaya açık olmak lazım. Ama bizim <clears throat> bilinen belki de bir sürü ülkeden çok daha fazla zeytin çeşidimiz var. Bunlar varken İspanya'dan Arbequina getirip toplamak yerine ben bizim zeytinlerimize sahip çıkmayı tercih ederim ve öneririm. doksan yüz küsür tane zeytinimiz var. Belki daha fazla.
Cihan Bey, o topladıkları şey tırmık gibi bir şey. Çok
Evet, bu tırmık, bu çocukların kumda oynadığı tırmık bile olabiliyor burada. Şimdi bunun şeyleri de çıktı. Ama epey çıktı, epeydir var. Yani bunlara böyle teleskopik bu şey gibi teleskopik sopalı şeylerle pelenç deniyor. Uçlar elektrikli, aküyle de çalışabiliyor. Bu organik kullanıyor, organik tarım yapıyorsanız benzinli kullanmıyorsunuz ee, güya. O organik lafı ayrı bir konu, konuşuruz onda fırsat olursa. Tırmıklarla mümkün mertebe elle toplanan, yükseldikçe dallar merdiven getirerek merdiven toplanır. Bunun ideali bu. Çünkü niye? Tekrar tekrar hep buna ne gerek var? Böyle bir romantizme ne gerek var diyoruz ama dedik ya yüzde iki, o slaydı göreceğiz herhalde. Tekrardan gelecek. Zeytinin, tanenin içindeki maksimum fayda yüzde iki. Yani on gram, bir gram zeytinin içindeki e, fayda ne oluyor yüzde ikisi? Bir desigram mı oluyor?
Miligram.
Bir gram oluyor işte, o kadar oluyor. O kadar, işte onu korumak lazım. Onu korumak için de ne kadar az elle, ne kadar az darbeyle muhatap edersek o kadar fazla koruruz. Evet, yetişilmeyen yerlere de böyle merdivenlerle çıkılıyor. Tabii ki bunlar çok iyi bakılmış ağaçlar, iyi bakılmış bir zeytinlik. Ee, tepe kısımları e, zamanla gayet şey alınmış. Efendim e, yan taraflara ağırlık verilmiş durumda. Ağaç yana doğru yayılmış durumda. Dolayısıyla da bakımı, şeyi, budaması hep zamanında yapılmış olduğu için de bir merdiven Yetebiliyor bunları toplamaya. Budama diyecek, belki, belki bahçesinde zeytin ağacı olan vardır, hemen bir şey söyleyeyim budamada aklımda. Şimdi burada da görüyoruz şu aralıkları. Zeytini kuşlar diker diye bir laf vardır. Zeytini kuşlar muşlar dikmez tabii de. Onlar taşırlar, ederler çekirdekleri bazı falan filan, bazı şeyler salgılar ama asıl kuş oradaki laf şu. Budama ile ilgili söyleyeceğim. Zeytin dalları arasından kuş geçecek şekilde budanmalı. Yani o kadar seyrek, o kadar sık ya da nereden baktığınıza bağlı olursa zeytin diğer kalan dallar çok daha fazla meyve verir size. Hani yazlıkta bahçenizde öyle bir budamaya girerseniz, mesela bu sene gireceğiz Bülent Hoca'nın bahçesinde. Öyle yapacağız. Evet, az evvel bahsettiğim elektrikli şeyler, e, tırmıkların daha bir pratiği diyebilirim size. Daha az iş gücü çalış, için kullanmak için. Elektrikleri var bunun. Benzinle, işte mazotla çalışan da var. Elektrikli tırmık bu dalları nasıl giriyor? Böyle böyle. Onda ayarı çok önemli tabii ki. Çünkü dalları kırabiliyor. Ayarı yapmak lazım. Evet, bizde nasıl yapılıyor? Bizde değil, dünyanın başka yerde yapılan da var. Sıkım tesisi, şimdi bunlar toplandı, çuvallara konuyor, sıkım tesisine gidiyor. İşte şu andan itibaren zeytin kötü yola düşmüş. Arabanın arkasına atılmış, kamyonun arkasına kötü yola düşmüş demektir. Burada şimdi sizlerin bildiğiniz ta-, terimlerle oksidasyon başlar, rasit başlar, küf başlar, şarabımsı sirkemsilik başlar ki siz bunu seversiniz. Ama zeytinde bunu sevilen bir şey değil bu. Bunların hepsi başlar ve o yüzde iki bay bay demeye başlanır iyice. Nasıl toplanmalı peki? Böyle olmadığını anladık. Böyle toplanır zeytinler. İşte bugün ama böyle, böyle toplanmaz diyorum ama üreticilere hala çuval veriyor. Toplayın diye. Üyelerini hala çuvallarla getirdik zaman diyor, demiyor ki ya sen bunu yanlış yaptın demiyor. Evet. Şimdi bu bunlar on sekiz, on altı, on sekiz, yirmi kilo alır bu kasalar. Açık olur. Üstleri açık olur. Efendim birbirlerini ezmezler. Kapalı ortamda başka bir neden küflenmeye sebep olmazlar. Ve ideali, bunun çok kolay değil tabii ki ama iki ila sekiz saat arasında ideali. Ben onlardan geçtim. Bu çok aşırı ideal. Ama en azından yirmi dört saat içinde en fazla on iki ila yirmi dört saat içinde sıkılmalıdır. Bekletilirse bekletildiği kadar bir ay bekleyenler var. Şimdi yirmi dört saat diyorum da ben yirmi dört saatte ya iki sekiz saat hoca yirmi dört saat diyor. Ben yirmi dört saate fitim. Laf aramızda kırk sekiz saate de fitim. Birbirini ezmedikleri sürece.
Bir ay bekleyenler var. Bekleyip de yumuşasın, daha çok şey çıksın, yağ çıksın diyenler var. Kara suyu orada bırakır, karayla beraber polifenolleri de bırakır. Evet, üç kilo, üç buçuk kilodan yağ çıkar. Ama o yağ hiçbir işe yarayan bir yağ değildir.
Üç buçuk kilodan bir litre.
bir litre çıkar, bir litre.
Hocam verdiğiniz hoşgörüyü herhalde kasalı olursa diyorsunuz galiba.
Normalde kaç?
kırk sekizse bile razıyım derken eğer kasalıysa
Bazen yirmi dokuz kilo.
E, tabii tabii şu hali, şu haline, şu haline razı tabii ki.
o haliyle. Çuvalı zaten uygun görünüyor. Hele yirmi dört olursa hepten kötü.
Ya, ya pardon, bir daha alın, alayım.
Hani çuvalıyla geldiğinde
Ya çuval, ya şimdi çuval şimdi buna koydu getirdi. Adamın plastik, şunun tanesi iki yüz elli mi beş yüz mi ne oldu? Türkiye'de ne, ne oldu fiyatları bilmiyoruz artık. Bundan lazım bin tane. Bunun işçiler alıyor, Suriyeli, Afgan işçiler çalıştırıyorsun. İlk başlarda bunlar boyunları kıldırıcıydı. Şimdi hepsi oldu isyankar arkadaşlar. Burunlarına kıl aldırmaz oldu. Atıyor kasayı. Senin dünyanın parasını verdiğin kasaya bakıyorsun, üçüncü kullanımda elden çıkmış. Şimdi Türkiye gerçeklerine göre de böyle çok da böyle snop snop ahkam kesmek istemiyorum. Çünkü bu eğitimden sonra da gidiyorum o arkadaşlara eğitim veriyorum ben. Dolayısıyla buna koyuyorsan da git abicim aynı gün sıktır ya. Yani yoksa bu imkanı buna koyuyorsan da git aynı gün sıktır. Yani al randevunu. Mesela bizde hiç randevu yoktur. Fabrikalarda, fabrikalara sen randevu istesen fabrika, berberde var randevu. Bugün ben berbere tıraşa giderken diyorum ki Ahmet geleyim mi? Abi diyor şu saatler arası gel. Ama fabrikaya gidiyorsunuz böyle millet çuvalları yığmış orada böyle bekliyor. Ya bir randevu sistemi koyun kardeşim. Bir randevu sistemi diyor ki Ahmet abi şu tarihte gelsin. Hüseyin Usta, Hüseyin Efendi şu saatte, şu saatte gel. Hepsini koy sıraya. Yok ama bizimki de biz de istemiyoruz ki onu orada beklesin. Yani sözünüze sorunuza cevap. Buna razıyım. Yeter ki bir gün içinde yap. Gerisi on iki saatte yap. Hadi yirmi dört saatte yap. Haftalarca, günlerce güneşin altında böyle bekletme şeyleri. Dışarıda. Tabii, tabii.
Var mı şansımız?
Yok yok. Estağfurullah, hemen açık olsun olur.
Ee, kaç kilodan biz bir litre normalde çıkartıyoruz yağ?
Şimdi bu
Hangi cinse göre nasıl oluyor?
ya bu ya cins cins çok fark etmez bu işte. Çünkü e, burada doğru zeytinyağı doğru zamanlamada sıkmak lazım. Doğru zeytini doğru zamanlamada sıkmak lazım. Doğru yetişmiş bir zeytin. Bu e, memecik olabilir, domat olabilir, hatta yağlık olabilir, hal şey bile olabilir, halhalı bile olabilir, kilis yağlık olabilir. Bunlar çok fark etmez. Bunlarda bakacağımız şey doğru zamanlama. Doğru zamanlama nasıl belli olur? Taneyi alırsınız dikine.
Ortasından ekvator çizgisinden şöyle bir bıçakla, bir çakıyla e, bir çizersiniz. Üstü altı ters yüz çevirirsiniz şöyle. Kolayca zeytin ayrılıyorsa tanesinden, zeytin tek çekirdeğinden ayrılıyorsa tam zamanıdır. Rengi yeşil, yeşille mora kaçmış arası olabilir. Yeşil de olabilir, mor da olabilir ama yeşille mor arası en idealdir. Ya da devamı da olgun hasata da girebilirsiniz tabii. Olgun hasattan daha fazla çıkar. Doğru zeytinyağı polifenolleri yüksek, yüzde ikisinin içindeki yüzde bir buçuklara kadar korunmuş. Polifenolü dört yüz altı yüz gibi, onu anlatacağım. Zeytinyağı elde etmek için minimum sekiz ila on kilo arasında bir kilo ancak alırsınız.
Soğuk sıkımda.
Soğuk sıkımda. sekiz ila on kiloda bir kilo alabilirsiniz.
Ama Delice'de fark vardı galiba.
Delice'de, delice kendi başında doğanın kendi ürünü olduğu için kendisini korumaya almış bir bitkidir o. Her türlü şarta karşı. Dolayısıyla onun içindeki çekirdek et kısmı çok azdır. Dolayısıyla onda yirmi beş otuz kiloda bir kilo çıkarsın. Delice ama bizim çok şey konumuz değil. Polifenol çok yüksektir ama normal şartlarda onu zaten kullanamazsınız. Yiyemezsiniz, içemezsiniz, tüketemezsiniz. Yüksek polifenolden dolayı hani her şeyin fazlası fazla derler ya. O da fazla. O belki katkı blend olarak diğer yağlara konulabilir. Eğer kendi yağında bir sıkıntı varsa. Ama sıkıntı varsa derken şöyle söyleyeyim. Şimdi iki tane yağ var. Birisi kötü, birisi iyi. Yüzde elli, yüzde elli karıştırınca orta iyi olmaz. Orta kötü olur. Kötü e, zeytinyağı kötüye doğru meyillidir. Dolayısıyla da mesela kapalı, işte mesela benim tenekelerim burada. E, cam, ola, cam, cam da zaman zaman kullanırım ben. Çok sıkı kapaklı, bütün şartnameler her şeye uygun. Yanına da şöyle bir şu kadar. Şurada yüz teneke olsun zeytinyağı, benim zeytinyağı. Yanında da şu kadar boya dursun. Bir buçuk ay sonra bütün zeytinyağı boya kokar. Nasıl kokar? Nereden alıyorsun kardeşim? Alıyor. Dolayısıyla da zeytinyağının koruma da bir önemli hale geliyor. Mesela blend yaparak ya elimde geçen, geçen seneki yağ vardı. Bu sene de çok güzel yağ çıktı. Geçen seneki yağımı eritmek için karıştırdım ikisini diyen bir sürü üretici çok büyük çuvallamalarla karşılaşmıştır. Onlar hep o ayarları var onların. Tabii ki karıştıracak adam, elinde mi patlasın, çöpe mi atsın? Para kazanıyor, hayat düğün yapacak.
Şaraptaki kupaj gibi olmuyor mu yani?
Kupaj gibi, yani kupajın oranlarını bilmiyorum açıkçası Gökay'cığım ama şey e, yani oranları o tattığı numuneye göre değişiyor. Şöyle fix bir şey işte memecikten, geçen seneki memecikten yüzde yirmi beş, bu senekinden yüzde otuz beş diyemem. E, kimyasal şimdi zeytinyağı iki türlü analizi yapılır. İkisi de yapma mecburiyeti vardır artık I O C'ye göre. I O C dediğimizde bu işin merkezi İspanya, International Olive Council. Ee, ona göre dediğimiz zaman şeyde Bu kupaj işinde ve geçen seneki yağlara göre baktığımız zaman iki tane analiz. Bir tanesi kimyasal analiz, bir tanesi duyusal analiz. Bu kimyasal analizden gelen raporlara göre duyusalını yaparsın. Duyusalına göre de blend oranını, kupaj oranını belirlersin. Neye ne kadar ne konacak onu belirlersin. Ama dediğim gibi kafadan ya sekiz puan alan bir tane şey var, e, zeytinyağı var. dört puan alan bir tane zeytinyağı var. İkisini karıştırsam altı olur, olmuyor. dört buçuk beş oluyor. Onu demek istedim.